Mis gibi Karadeniz lahanası. Dondan oluşan zararı görüyorsunuz. 25 liraya satış yapıyoruz şu anda. Düz yaprak şeklinde olarak bunların kıvırcıklığı görüyorsunuz. Bu da don zararı ayrıyetten. Pazartesi günü buranın pazarı. Evet arkadaşlar, mis gibi havada mis gibi Karadeniz lahanası, pazı, yeşil soğan ve marul hasadı yapmaya geldik. Sağ olsun arkadaşlar davet etti bizi. Hem gelmişken de hem hasadımızı yapacağız hem de bitkilerimize bakacağız. Eksik gedik bir şey var mı? Beraber toplamaya başlayalım. Pazarda siz demet şeklinde alıyorsunuz bunu. Bir demet bir elin avucunu dolduracak şekilde ölçü birimi alınıyor burada. O şekilde lastiğe bağlanıyor. Pazarda hazır hale geliyor. Mustafa'cığım eline koluna sağlık. Eyvallah kardeşim. Bu arada geçen hafta burada hava -7 derece yaptı bazı bölgelerde. Bu seradaki Karadeniz dağlarını da etkiledi. Az önce gördük biz. Evet. Örnek bu yaprak. Dondan oluşan zararı görüyorsunuz. Biz buraya damlamadan amino asit ve deniz yosunu uygulaması yapacağız. Bu şekilde don bazı yapraklara, özellikle taze yapraklara zarar vermiş. Bunun da ilerlememesi için yapraktan ya da damlamadan deniz yosunu ve amino asit uygulaması yapılabilir. Bir yandan daha hasata devam edelim. Bildiğim kadarıyla bunun hem çorbasını yapıyorlar hem de sarmasını yapıyorlar. Biz de evde yapıyoruz. Gayet lezzetli, güzel. Yani bizim Türk halkına, ağzına uyumlu bir tadı var. Şimdi evet, avucumuz doldu. Bunu bu şekilde pazarda satın alabilirsiniz. Kardeşim bunun satış fiyatı nedir? 25 lira. 25 liraya satış yapıyoruz şu anda. Şimdi pazı serasına geçelim. Orada görüşürüz. Kıymetli takipçilerim, şimdi pazı serasına geldik. Pazılarımız bu şekilde 40 metre uzunluğunda 3 damlama da ekilmiş. Buradan da biraz hasat yapalım. Geçen hafta buraya geldiğimizde yapraklarda bu şekilde don kıvırcıklığı yoktu ama don bu bitkilere de yansımış. Hemen göstereyim. Normalde pazımız düz yaprak şeklinde olarak bunların kıvırcıklığı görüyorsunuz. Bu da don zararı ayrıyetten. Şimdi gelmişken burada da biraz hazırlık yapalım. Ramazan hazırlığı. Bu da pazardaki ölçü birimi.
Bir avuç dolusu oluyor. Bunun da yaprak sarmasıyla meşhur. Vitamin anlamında da fazla tüketmemek kaydıyla insan vücuduna yararı var. Bunun da ölçü birimi bu şekilde. Bir avucu dolduracak şekilde. Bunun da pazarda satış fiyatı 30 liraymış. Şimdi yan tarafımızda yeşil soğanlarımız var. Oraya da gidelim. Bunun hasadına biraz var. 10 gün sonra muhtemelen hasatı olacak. Bu da 40 metre uzunluğunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 damlama da ekilmiş. Soğanlar böyle çift sıra gördüğünüz üzere ekildi. Bunun da yapraklanması için özellikle çinkoya çok ihtiyacı var. Dediğim gibi bir 10 güne kadar bunun da hasatı olacak. Yan serada da marullarımız var. Şimdi oraya gidelim. Şimdi marul serasındayız. Zaten burada hasat yapılmaya başlanmış. Ara ara boşluklar var. Marullar gayet sağlıklı, temiz, güzel, taze. Bugün günlerden cuma günü. Pazartesi günü buranın pazarı. Abilerle görüştüm. Cumartesi ve pazar günü özellikle hasat yapıp ertesi güne müşteriye taze sunmak üzere hasadını yapıyorlar. Şu anda hasat vaktini, gününü bekliyorlar. Herhalde muhtemelen yarın ya da öbür gün buranın hasadı da olacak. Çeşidimin ismi Caipira F1. Soranlar oluyor. Soğuğa karşı dayanıklı, bir de hastalıklara karşı da, mildiyo ve çökerten hastalıklara karşı da dayanıklı. Bu bölgede Caipira daha çok ekiliyor. Şimdi bir tanesini kopartalım. Evet. Marulumuz bu şekilde. Tezgahlarda 2 gün sonra yerini alacak. Bu arada biliyorsunuz yarın Ramazan Şerif başlıyor. Herkesin Ramazan'ı mübarek olsun. Yapacağınız sevapların karşılığını inşallah kat kat alırsınız. İzlemeye, takip etmeye, yorum yapmaya devam edin. Buna ihtiyacım var çünkü görüyorum analizlerde yani short videolarım çok iyi izleniyor ama normal uzun videolarım çok az. Ya bununla ilgili ben sıkıntı yaşıyorum. Özellikle bu videoda bana destek olursanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler ve Ramazan mübarek olsun tekrardan.